Özgür Özel'in bir televizyon programında e, Bahçeli soruldu. Bahçeli bu sözleri neden söyledi sizce de, diye soruldu. E, cevabı şu: bu ışığa katkı sağlayacaksa buyursun gelsin. Ön kapıdan da yan kapıdan da görüşürüz.
Evet. Tabii.
Vallahi şeyde bu aç şey neydi onun adı?
Yani uzlaşmacı.
Ee, Bahçeli'nin o yaptığı açıklamanın alt paragrafında yine C H P'yi yerden yere vuruyor aslında baktığınızda.
Evet, onu ben de okudum.
Yani Özgür Özel de çıktı, bu açıklamayı çok önemsiyorum diyor. Yani ya Özgür Özel de bütün metni okumadı. Sadece Ekrem İmamoğlu kısmını okudu, o yüzden önemsiyorum diyor.
Evet.
Şey mi acaba mesela hani hmm, bir kere bu dipten gelen dalgayla aslında e, AK Parti Ekrem İmamoğlu dosyasında sıkıntıya girdi. Bunu görüyoruz.
Çok büyük sıkıntı
Yani yapılmaya çalışılan şey aslında tersine döndü diyebiliriz.
döndü.
Piyasalar çöktü ondan sonra ve ve İmamoğlu alternatif bir lider olarak yükselişe geçti.
Toplumsal muhalefet çıktı ilk defa. Evet.
Bunu analiz eden Bahçeli böyle bir çözüm önerdi gibi.
Ya şimdi Bahçeli zaten analitik bir insan.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani yanındaki e, A takımı da zaten analitik insanlardan oluşuyor. Ve e, bu siyasette geçirilen sürenin tecrübesiyle de şu an Türkiye'nin durumunu, işte Ahmet Hocam'ın da dediği gibi o halk muhalefetini çok rahatlıkla görüyor.
Toplumsal muhalefet.
Ama AK Parti bunu şu an göremiyor. Hala e, sarayın dört duvarları arasında Türkiye'yi yönetmeye çalışıyorlar.
Aslında formül arıyor. Onlar da görüyor ama
Aynen.
Danışmanları mı yanlış yönlendiriyor?
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi?
yani
Yani bu çok samimi yürekle söylüyorum. Birileri Sayın Cumhurbaşkanı'nın gözünü kapatıyor. Hani padişaha duymak istediğini anlatırsınız ya. Sadrazamları, yanındaki adamlar hep padişaha duymasını istedikleri şeyi anlatırlar ya.
evet. O dal, dal kavuklar.
Dal kavuklar <laughs> öz Türkçesi.
Evet.
Bence şu anda Sayın Tayyip Erdoğan'a da Sayın Cumhurbaşkanı'na da Türkiye ile ilgili duymak istenilen şeyler anlatılıyor.